Merhaba arkadaşlar. Malum haliniz Türkiye diktatörlüğü birkaç gün evvel bir liste açıkladı. 377 Türk vatandaşının, tabi vatandaşlıktan çıkarmadılarsa, mallarını dondurdular. Daha doğrusu el koyuyoruz diyemediklerinden dondurduklarını ifade ettiler ve resmi gazetede yayınladılar. Bu insanların kişisel bütün bilgilerini TC kimlik no'sundan anne baba isimlerine kadar oraya kaydetti, ilan ve ilam ettiler. Bir noktada kişilik haklarını da çiğnemiş oldular. Zaten çiğneye çiğneye doymadılar. Listede benim de ismim var. Onlarca arkadaşımın ismi var. Esnaf ya da iş adamı olanlar elbette ki mala, menale ya da benzeri şeylere sahip olacaktır. Fakat arkadaşlar emin olabilirsiniz. Ben ve onlarca arkadaşımızın züğürt olmaktan başka hiçbir şeyi, vasfı, malı, menali, parası, pulu yok. Ben 2011'de yurt dışına ayrılırken bir arabam vardı. Onu satmıştım, Bank Asya'ya koymuştum. Ona zaten el koydular. Ufak bir paraydı. Hiç de dert etmedim. Ve şimdi benim olmayan malıma tekrar el koymuşlar. Arkadaşlarımızın olmayan mallarına tekrar el koymuşlar. Bunu bizi korkutmak için yapıyorsanız korkmuyoruz. Ürkütmek için yapıyorsanız ürkmüyoruz. Ensenizdeyiz demek için yapıyorsanız emin olun hiç umursamıyoruz, dert etmiyoruz. Hizmetten dönmemiz için yapıyorsanız dönmüyoruz. Zulmünüzü haykırmamamız için yapıyorsanız zulmünüzü haykırmaya, zalim, hırsız, yolsuz olduğunuzu söylemeye devam edeceğiz. Olmayan mal varlığım, özür dilerim, vatana, millete hayırlı, uğurlu, mübarek olsun. Ama bu arada Erdoğan ve arkadaşları sizlere sesleniyorum. Ülkeyi yönetemiyorsunuz. Ekonomi bitti. Bizim olmayan malımızla ülkeyi kurtaramazsınız. Bundan vazgeçin. Sadece çaldığınızı, çırptığınızı Türkiye'ye, halkına, Anadolu halklarına iade edin ve memleketten defolun gidin. Emin olun 3-5 ay içerisinde memleket düze çıkacaktır. Herkes de gerçekten mutlu ve mesut olacaktır. Muhabbetlerimle hizmetimize biz devam edeceğiz. Yolumuzda inşallah Teala yürüyeceğiz. Zalimler için yaşasın cehennem.